Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cumhuriyet dönemi şiir topluluklarımıza devam edeceğiz. Daha önce arkadaşlar Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir işlemiştik. Şimdi ise saf şiir ya da diğer ismiyle öz şiirden bahsedeceğiz. Değerli öğrencilerim, saf şiir, öz şiir dediğimiz zaman buradaki saflık ifadesi dilinin yalın olması meselesi değil. Sadece şiir demek ve şiiri diğer bütün türlerden ayıran, sadece şiir olarak kalmasını isteyen, şiiri düz yazıdan uzaklaştırmaya çalışan insanların oluşturdukları bir topluluktur değerli öğrencilerim. Genel özelliklerine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bu öz şiir fikrini Ahmet Haşim, Fecr-i Ati sanatçısı ve Yahya Kemal Beyatlı ortaya atmış. Şiiri düz yazıdan uzaklaştıran ilk isimler bunlar olmuştur. Ve Cumhuriyet döneminde gelen bu sanatçılarımız bu fikri savunmuş. Onların şiiri düz yazıdan uzaklaştırma fikrini saf şiir ya da öz şiir diyerek bir başlık altında toplamıştır. Biliyorsunuz Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy gibi isimler şiiri düz yazıya yaklaştıran isimlerdi. Ahmet Haşim, Yahya Kemal gibi isimler de şiiri düz yazıdan uzaklaştıran isimlerimizdi değerli öğrencilerim. Sanatı bir form sorunu olarak görmüşler. Yani değerli öğrencilerim, bizim için önemli olan iyi ve güzel şiir yazmaktır demişler. Kendilerine özgü imgeler kullanmışlardır bu dönemin sanatçıları. Yine şiiri düz yazıdan uzaklaştırmak buranın asıl amacıdır. Çünkü şiir soylu bir sanattır ve en değerli şey, şiiri şiir yapan şey dizedir. Onun cümleye ya da düz yazıya yaklaştırılmasına karşıyız dediler. Şiir soylu bir sanattır. Yine özellikle biçim endişesi duyarak, yani konudan ziyade nasıl işlendiğine arkadaşlar önem vererek daha çok üsluplarını ön plana çıkarmaya çalışmış isimlerdir. Şairlerde sembolizmin etkisini göreceksiniz. Burada arkadaşlar sembolizmdeki kapalı, imgeli anlatımı, yine şiirlerdeki gün batımı, ölüm teması gibi konular bol bol işlenmiştir. Ve güzel bir şiir ancak çalışarak elde edilir. Şiir ilham değil, şiir emek işidir dediler değerli arkadaşlarım. Şöyle baktığımız zaman saf şiir anlayışı burada sembolizm akımının temsilcilerinden arkadaşlar bir ismin öncülüğünde, yani onu örnek alarak başlıyor. Daha sonra da bizim asıl Öncülerimiz öz şiirin önceki dönemlerde Cumhuriyet'ten önceki savunucuları Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı üzerinden gelmiştir. Ve bu sanatçılar, yani altta verdiğimiz diğer sanatçılar buradaki iki ismi örnek alarak öz şiir fikrini savunmuştur. Şimdi bazen bize buradaki sanatçıları not almalısınız değerli öğrencilerim. Bazen şöyle sorular geliyor. Yani öz şiirin temsilcisidir, değildir ya da bir şiirin özelliğini anlatıp size öz şiirin özelliklerini anlatıp hangi sanatçı bu görüş doğrultusunda eser vermiştir, vermemiştir diye sorabilirler. Özellikle burada Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, yani Ahmet Muhip Dıranas, Behçet Necatigil, Necip Fazıl Kısakürek, yine Fazıl Hüsnü Dağlarca, tabi Yedi Meşaleciler topluluğumuz da arkadaşlar bu öz şiiri savunan kişiler arasında. Şimdi Ahmet Hamdi Tanpınar denildiği zaman sorularda gözler şunu araması lazım. Bir, bu adam yani Ahmet Hamdi Tanpınar eşittir rüya ve zaman. Lütfen bunu not alın arkadaşlar. Yine zaman kavramını şiirlerinde anlatmış. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında zaman kavramına verdiği önemi gösterir. Bursa'da Zaman şiiri bize sorularda yine fazlasıyla sorulur. Dikkat etmek gerekiyor. Romanda da bireyin iç dünyasını ele alan roman topluluğu içerisindedir. Şiir olarak öz şiirci, roman olarak da değerli öğrencilerim bireyin iç dünyasını yansıtan, yani psikolojik durumlarını ele alan romanlar ele almıştır kendisi. Yine Beş Şehir tuzaktır. Niye tuzaktır? İsimden dolayı gezi yazısı diye algılayabilirsiniz. Oysa bu bir deneme örneğidir. Tür yanlışı olarak sorularda gelir. Huzur en önemli, en fazla sorulan romanıdır. Doğu Batı karşılaştırması yapıyor arkadaşlar. Burada İhsan, Nuran, Suat gibi karakterler, Mümtaz gibi karakterler aklımızda kalması gereken, çünkü eser özetinde sorulan önemli isimlerdir değerli öğrencilerim. Romanlarındaki mahur beste ise size şiir diye yutturulmaya çalışır. Dikkat edilmesi gereken bir konudur arkadaşlar. Mahur Beste bir romandır. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Huzur, sahnenin dışındakiler ki Kurtuluş Savaşı'nı anlatan, ele alan romanlarımızdan biridir. Yaban gibi, Ateşten Gömlek gibi, Kalpaklılar gibi, Dolu Dizgin gibi, Küçük Ağa gibi arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nı ele alan eserlerimizdendir. Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru Öyküleri, Denemesi Beş Şehir, yine şurada öykülerinde Abdullah Efendi'nin Rüyaları sorulur. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar bizim önemli isimlerimizden biridir bu dönemde.
Necip Fazıl Kısakürek Çile şairi ya da Kaldırımlar şairi olarak bileceksiniz. Büyük Doğu dergisini çıkarmış, bununla özdeşleşmiş, mistik yani dini konulara yönelmiştir. Daha doğrusu otuz yaşına kadar farklı bir yani beşeri duygularla yazdığı şiirleri daha sonra biraz daha mistik dini duygulara yoğunlaşmış. Hatta otuz yaşına kadar yazdığı şiirleri çöpe attığı, yaktığı söylenir. Bazı sanatçıların bu yönüne de otuz yaşından önce yazdığı eserlere de dikkat çekmeye çalıştığı, hatta onlara kızdığı da söylenir Necip Fazıl Kısakürek için. Kendi şiirinde bile tam otuz yıl saatim işlemiş ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum diyerek arkadaşlar bu düşüncesini de dile getirmiştir. Kaldırımlar, Çile bunlar en önemli eserleridir. Yine arkadaşlar şurada e, oyunlarında Bir Adam Yaratmak, Reis Bey, bunlara da dikkat edin. Sorulabilir. Siyah Pelerinli Adam yine oyunlarında ama en çok Bir Adam Yaratmak size sorularda gelecek. Kendisi bu da şiiri düz yazıdan uzaklaştıran, yine özellikle sembolizmini de etkisiyle yazan bir isimdir arkadaşlarım. Ahmet Muhip Dıranas, kendisi Kar, Olvido Ağrı ve özellikle Fahriye Abla şiiriyle öne çıkan bir isimdir. Yani bunlar şiir kitabının içerisinde bilinen, öne çıkan şiirleridir. Kitap değildir. Kitabın içindeki birkaç şiirdir. Özellikle bize Fahriye Abla şiirini bol bol sorarlar sorularda. Yine oyunlarında Gölgeler, O Böyle İstemezdi önemlidir. Tevfik Fikret'in Rubabı Şikeste, zaten kırık saz demekti. Onu da arkadaşlar kırık saz olarak çevirmiştir kendisi. Yine değerli öğrencilerim, Cahit Sıtkı Tarancı denildiği zaman bakın bunların birer eseri var ki kesin bilmelisiniz. otuz beş yaş arkadaşlar bunun en ünlü şiiridir. Desem ki yine gün eksilmesin penceremden Cahit Sıtkı ile öne çıkan eserlerdir, şiirleridir. Burada otuz beş yaşla bir sürü ödül almıştır. O yüzden sorulma ihtimali daha fazladır. Bazen sorularda der ki ölüm korkusu ve yaşam sevincini aynı anda onun kadar işleyen başka bir isim yoktur. Gerçekten de öyledir arkadaşlar. Bir taraftan ölüm korkusu, diğer taraftansa yaşamanın sevincini bir şiire sindirmiş Cahit Sıtkı Tarancı. otuz beş yaş düşten güzel ömrümde sükût arkadaşlar. Ziya Osman Sabah'a yazdığı Ziya'ya Mektuplar da yine önemli eserlerindendir. Dikkat etmek gerekiyor. Asaf Halet Çelebi kendisi hiçbir akıma katılmayan, sorularda bize daha çok Anadolu, İran, Hindistan çizgisinde arkadaşlar sorulan bir isimdir. Eserlerinde bunu görüyorsunuz. Yani İran, Hindistan, burada Om Mani Padme Hum eseri Hindistan, yani e, orada kullanılan terimlerden yazmış olduğu bir eserdir. Lam Elif yine e, Arapça özellikleri gösteren bir eseridir arkadaşlarım isim olarak. Behçet Necatigil, diğer ismiyle Evler Şairi çıkmış sorudur arkadaşlar. Evler Şairi olarak sorulmuştur. Kendisi ev, aile, yakın çevre üçgenini bol bol işlediği için Evler Şairi denilmiştir. Kapalı Çarşı, Eski Toprak, Çevre, Evler gibi önemli şiirleri vardır. Burada bize daha çok Evler Şairi kısmı, bir de Kapalı Çarşı, Eski Toprak şiirleri sorulur. Dikkat etmek gerekiyor değerli öğrencilerim. Özdemir Asaf kendisi şiirlerinde sen ben ikilemini kullanmış. Afili sözlerin ünlü ismidir arkadaşlarım. Özellikle Yalnızlık Paylaşılmaz, Çiçekleri Yemeyin, Lavinia şiirleri çok ünlüdür. Buradaki üç tane şiirini, eserini ezberlememiz gerekiyor. Fazıl Hüsnü Dağlarca normalde kendisi arkadaşlarım yerli yabancı hiçbir şiir topluluğuna katılmamıştır. Kendisi yapma destan denildiği zaman Türk edebiyatının akla gelecek ilk ismidir. Yine yazmış olduğu, söylemiş olduğu Türkçem Benim Ses Bayrağım dizesi ünlüdür. Sorularda karşımıza bol bol çıkar bu. Bunu yıldızlayın arkadaşlarım. Çocuk ve Allah kitabıyla tanınmış ama daha çok bakın aşağı indiğim zaman göreceksiniz. Birçok şiiri yapma destan özeli, yazarı belli olan destanlara yapma destan diyorduk arkadaşlar. Bir de doğal destanlar vardı, ağızdan ağıza dolaşan, yazarı belli olmayan. Mesela arkadaşlar Türeyiş gibi bizim İslamiyet öncesi dönemdeki birçok destanımız gibi. Havaya çizilen dünya sorulur. Çocuk ve Allah, özellikle üç şehitler destanı bol bol sorulur. Bakın Çanakkale destanı, Çakır'ın destanı, Yedi Mehmetler destanı, İstanbul Fetih destanı, böyle e, destanlar üzerinde durmuş bir isimdir. yüz elliye yakın arkadaşlar e, şiir kitabı olduğu söyleniyor. Yedi Meşaleciler, Ceviz Saymak ya da Cezvesi Yamuk ya da Kasım Cevizye dediğimiz bu sanatçılar da öz şiirin savunucularıdır. Bakın hiçbir tanesi ünlüyle başlamıyor. İlk aklınızda bu kalsın arkadaşlar. Yedi Meşaleci bütün sanatçıların baş harfleri ünsüz harflerle başlar.
Ceviz saymak diye ünlüleri çıkartıp bütün ünsüzleri kodlayabilirsiniz. Yedi Meşale dergisinde topladıkları her buradaki her sanatçı derginin bir bölümünü yazmış. Yanlarında verdiğim eserler işte bu dergiye vermiş oldukları eserleridir arkadaşlar. O yüzden sorulma ihtimali daha öne çıkacak eserlerde bunlar olur. Peki Yedi Meşaleciler neyi savundu? Niye öz şiir içerisinde aldık? Bunlar da kapalı imgeli şiiri savundular. Özellikle beş hececilere tepkidir arkadaşlar. Kendileri Cumhuriyet döneminin ilk şiir topluluğu, Cumhuriyet döneminde bildiriyle ortaya çıkan ilk şiir topluluğu olarak bilinir. Fecr-i Ati Türk Edebiyatı'nın bildiriyle ortaya çıkan ilk topluluğu. Bizim Yedi Meşaleciler ise arkadaşlar Cumhuriyet döneminde bildiriyle ortaya çıkan ilk topluluk olarak karşımıza çıkar. Dünün mızmız ve soluk hisleri Ayşe Fatma terennümleri terk edecek. Yani sürekli tekrar ettiğiniz şeyleri yıkmaya geliyoruz. Çünkü bizim hedefimiz şiirde canlılık, samimiyet ve yenilik. İşte bu maddeyi yıldızlayın. Nasıl ki edebiyat şahsi ve muhteremdir. Fecr-i Ati'nin anahtarıysa şiirde canlılık, samimiyet ve yenilik de bu yedi meşalecilerin önemli anahtar kelimeleridir değerli arkadaşlarım. Yedi meşaleci sanatçılara baktığımız zaman Ziya Osman Saba şiire en sadık ismidir. Sebil ve Güvercinler adlı bu eser arkadaşlar bize sorulur. Dikkat etmek gerekiyor. Sebil ve Güvercinleri yıldızlayın. Yine Mesut İnsanlar Fotoğraf Hanesi bize sorulabilecek öykülerindendir. Kenan Hulusi Koray şiir topluluğu olmasına rağmen şiirle uğraşmamış ama bir özelliği var bilmemiz gereken, Cumhuriyet döneminde ve Türk Edebiyatı'nda korku hikayelerinin ilk örneklerini veren isimdir. Osmanovlar ise onun en önemli romanıdır, eseridir, karşımıza çıkar. Cevdet Kudret Solok birinci perde ve aynı zamanda bir üçleme, üç tane eseri toplayıp tek eser haline getirdi. Süleyman'ın Dünyası romanıyla bilinir. Cevdet Kudret Solok yine aynı zamanda araştırma ve incelemeleri öne çıkmış bir isimdir. Vasfi Mahir Kocatürk kendisi epik şiirleriyle bilinen Dağların Derdi ve Tunç Sesleri, yine şuradaki on İnkılap arkadaşlar bize sorularda gelebilen eserleridir. Mutlaka bunları yıldızlayın, not alın. Sabri Esat Siyavuşgil, Odalar ve Sofalar. Bunu bilmeniz belki de yeterlidir değerli öğrencilerim. Yaşar Nabi Nayır, Türk Edebiyatı'nın en uzun soluklu dergisi olan Varlık dergisini çıkarmış, bu yayın evini kuran isimdir. Kendisi Onar Mısra, Kahramanlar, romanlarında Adem ve Havva, Oyunlarında Köyün Namusu, İnkılap Çocukları bize bol bol sorulur. Dikkat edin. Muammer Lütfi Sun ya da Bahşi diye de bilinir. Topluluğun en az bilinen, hatta topluluk dağıldıktan sonra edebiyatla uğraşmayı bile bırakan, terk eden bir isimdir değerli arkadaşlarım. Evet, öz şiir topluluğumuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli öğrencilerim. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle.